Herkese merhaba. Bugün yirmi dokuz Nisan iki bin yirmi beş. Bulunduğumuz bölge Malatya Battalgazi ilçesine bağlı bir sosyal tesis. Buralarda şifalı sular, doğal sular olduğunu söylüyorlar. Biz de Beyaz'dan merak ettik ve geldik, bir gezelim, bir bakalım, bir görelim dedik. Gezelim, görelim programını yapmak için artık her gün bir yerde gezelim, görelim programını yapıyoruz. Dün Kızılhan'da, bugün Battalgazi ilçesinde. Biz şu an bir köprünün üstündeyiz. Tarihi eser gibi ağaçlarda yapmışlar köprü. Tabii ağaçlar yeşermemiş ama yeşerme ihtimali de düşük. Bu sene kışın havalar çok sıcak gitmiş. Erkenden yaprak açmışlar ve çoğu da yanmış. Ağaçların çoğu simsiyah görünüyor. Donduğu için soğukta yanmışlar. Şu an bu tesisleri gezmek için yola çıktık. Köprüden iniyoruz. Bir de şuradan basamaklardan yukarı çıkıp tekrar bir görüntü alayım. Beyaz Hanım'a da yetişemiyorum. Beyaz biraz yavaş git, yetişeyim.
Gel yetiş.
Evet. Beyaz Hanım bir bakar mısın?
Buyurun.
Beyaz Hanım keçiler gibi bir oraya koşuyor, bir oraya koşuyor.
Gel şöyle yürüyelim şurada.
Şöyle güzel manzaralar, dağlar, her tarafta tesislerin oturma yerleri var ama tabii şu an boş, insan bile kalmamış. Kalmamasının sebebi Malatya'daki iki bin yirmi üçte olan deprem çok etkilemiş. Malatya boşalmış. Evet, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıklı kalın. İyi günler.